Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. POCO X4 GT sonunda Türkiye'de. Hem tasarımıyla hem özellikleriyle gerçekten dikkat çekici bir cihaz olacak. Geçtiğimiz dönemde POCO X3 GT benim Poco serisindeki favori cihazlarımdan biriydi. Ki işte X3 Pro mu, F3 mü vesaire diye soranların birçoğuna X3 GT'nin çok iyi olduğunu söylemiştim. Şimdi artık yaşasın yeni kral diyebileceğimiz X4 GT de burada. Sevgili Eren sizlere hem F4'ün hem X4 GT'nin kutu açılışını yapmıştı. Orada temel özelliklerini gördük ama X4 GT'nin önemli artıları var. Hatta birçok cihazda görmediğimiz artıları var. O yüzden bu fiyat performans dengesinde X4 GT'nin en iyi detaylarını burada sizlere bahsediyor olacağız. İsterseniz lafı fazla uzatmadan X4 GT neden alınır bunlardan bahsedelim. İlk olarak bahsedilmesi gereken şeylerden biri bence direkt ekranı. Ekran tarafında X3 GT'de bizlere 120 Hz tazeleme hızı sunan IPS bir LCD vardı. X4 GT'ye geçtiğimizde ise yine IPS bir ekran bizleri karşılıyor ama bu sefer hızında bir farklılık var. Çünkü artık 144 Hz'lik bir tazeleme hızını bizlere sağlıyor ve özellikle üst seviye oyuncu cihazlarda gördüğümüz işte 144-165 Hz'in direkt burada entegre olması da oldukça önemli. Bunu Full HD Plus bir ekranda bizlere sağlıyor ve 650 nit'te varan bir parlaklığa da çıkabilen bir cihazdan bahsediyoruz. Bunun önemli yanlarından biri Poco telefonları arasında ilk defa 144 Hz tazeleme hızını burada görüyoruz ki 144 Hz destekleyen oyunlarda tabii ki bunun eğlencesini çok daha iyi bir şekilde sağlayabiliyor bizlere. DC karartma özelliği var. 7 aşamalı Dynamic Switch dediğimiz özelliği var. Bunlar da gerçekten bu ekran deneyimini fazlasıyla ileriye bizlere taşıyor ki yenileme hızına geldiğinizde burada 60, 90, 144 arasında tercih yapabilir. Varsayılanda da otomatik olarak kendisinin ayarlamasını sağlayabilirsiniz. Ama 144 Hz'in de gerçekten çok daha akıcı bir deneyim sağladığını normal bir kullanışta bile görebiliyorsunuz. Bu gerçekten önemli. Bir diğer yandan birçok insan da şey diyecektir. Ya niye AMOLED değil, yine mi IPS ekran var işte, AMOLED olsa daha iyiydi vesaire falan filan. Bu tamam. Poco F4'te zaten AMOLED ekran bizleri karşılıyor ama burada artık IPS'in de işinin değiştiğini görüyoruz. Niye millet AMOLED istiyordu? İşte ekran daha canlı, işte çok daha iyi şeyler görebiliyoruz vesaire falan filan. Özellikle sertifikalarda genellikle AMOLED ekranda oluyordu. Ama karşıdan baktığımda renkler çok iyi bir şekilde gösteriliyor. Çok iyi bir deneyim var, akıcı bir deneyim var. Bir diğer yandan DCI-P3 renk desteği de mevcut ve Dünyada ilk defa IPS ekranda Dolby Vision sertifikası bu ekranda mevcut. Yani ekranda artık işte renkler daha canlı bir şekilde gösteriliyor, sertifikayı alabiliyor. Netflix'te vesaire bir içerik izleyeceğinizde Dolby Vision destekli bir içeriği izlerseniz ekran Dolby Vision'ın o görüntü teknolojisini sağlıyor ki birçok LED ve OLED televizyonlarda gördüğümüz bu teknoloji telefon tarafında elinizde de oluyor. Bir diğer yandan stereo hoparlörümüz var. Yani siz telefonu yan tutup oyun oynatmak istediğinizde 144 Hz alabiliyorsunuz. Video veya film dizi izlemek istediğinizde Dolby Vision ve DCI-P3'ü görebiliyorsunuz. Ve stereo hoparlörle beraber size zaten bu deneyimi surround olarak sağlayabiliyor. Bu önemli bir detayı çünkü üstteki hoparlör ortada, yandaki de yukarıya taşındığı için siz elinizle oyun oynarken de dizi film izlerken de kapatmıyorsunuz ki çerçevelerde oldukça ince ki beklendiği üzere. Ama tabii ki bir Poco cihazı, bir oyuncu cihazı diyoruz. İşte 144 Hz tazeleme hızını daha akıcı bir deneyim için değil, tabii ki oyun performansının iyilikleri için sağladılar. Peki işlemci kanadına geldiğimizde ne sağlıyor? MediaTek Dimensity 8100 ya da 8100 dediğimiz versiyonu var. 8100 Dimensity serisinin amiral gemilerinden biri. Yani MediaTek kanadının aslında Snapdragon 870'i, 865'i gibi seviyedeki 800 serisine denk gelen ki 8000 diyoruz. Bunun üstünde bir de 9000'i var. Bu açıdan düşündüğümüzde amiral gemi seviyesinde bir işlemci olduğunu da burada bizleri karşılıyor bu cihazda ki bunun da böyle olduğunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama Dimensity'nin bir diğer yandan avantajları da var. Örneğin Dimensity 8100'de 4 adet A78 2,85 GHz hızında çalışan işlemcisi, 4 adet de A55 var. Bu da 2 GHz hızında çalışabiliyor ve güçlü bir şekilde çalıştırdığınızda zaten istediğiniz her şeyi verebilir. İşte oyunlarda 144 Hz destekleyen oyunlarda bunu sağlayabilir. 120'de de 120 oynayabiliyorsunuz. Güç tüketiminde ise çok daha iyi. Hatta Snapdragon'a göre bu konularda çok daha iyi. Çünkü 8 Gen 1'in işte ısındığını ettiğini falan görüyoruz. Burada da işlemci tarafında yani CPU bazında %25, GPU bazında da %42 enerji verimliliği, enerji tasarrufu sağlayabiliyor ki G610 burada bizleri karşılıyor grafik tarafında. O da zaten birçok oyunda bize rahat rahat oynatabiliyor. Direkt PUBG'de olsun, farklı oyunlarda olsun yüksek akıcı bir şekilde kullanabiliyorsunuz ki en önemli yanlarından biri de APU 580 ile beraber yapay zeka işlemlerinde de %225 bir artış var. Hani bu konuda da en azından iyi bir seviyeye geliyor. Testlerini hemen hızlıca yaptım. Telefon alır almaz ilk yaptığım şeylerden biri zaten testlerdi. Baktığımızda Antutu'dan 805.397, Geekbench 5'ten 927 çekli, 3630 çoklu çekirdek, Wildlife'tan 5828 puan almayı başarıyor. PC Mark'ın Work 3.0 Performance testinden de 12.817 aldığını görüyoruz. Özellikle Antutu kanadında diyeceksiniz ki artık 8 Gen 1 milyonu aşıyor, siz böyle böyle. Hayır, milyonu aşmıyor. 8 Plus Gen 1'in Ben milyonu aştığını gördüm sadece. 8 Gen 1'de 800 bin 9000 dolaylarında dolaşıyor farklı farklı cihazlara göre. Buradaki elimizdeki cihaza da baktığımda tabii ki sadece işlemci önemli olmuyor. RAM ve depolama alanları da bizlere önemli. Baktığımızda burada 8 GB RAM, 128 GB depolama alanlı versiyonu elimde bulunduğunu söyleyeyim. Ama burada 8 GB RAM'imiz LPDDR5 olarak geçiyor. Yani aslında güncel bir ve hızlı bir RAM seçeneğimiz mevcut. Depolamada UFS 3.1. Yani aslında veri aktarımlarında, oyun oynarken, video çekerken herhangi bir şekilde yazım hatası, aktarımda yavaşlık vesaire hiçbir şey yaşamıyorsunuz. Burada bunun avantajı mevcut. Ve zaten yeni işlemciler ne kadar güçlü olursa bir diğer yandan ısındığı için de Liquid Cool 2.0 teknolojisini kullanıyor. Vapor Chamber dediğimiz o soğutma bloğu %32 burada daha büyük. Bu sayede serin bir şekilde kullanmamızı sağladığını söyleyelim bu cihazda. Bu açıdan önemli. Bu 7 aşamalı dinamik switch kısmına geldiğimizde 30, 48, 50, 60, 90, 120 ve 144 Hz arasında değişiklikler yapabiliyor. Özellikle 60, 90, 120, 144 Hz'de direkt Hertz değerini, daha doğrusu FPS değerini bize sağlarken video vesaire formatlarında 30 FPS için 30 Hz, 24 FPS için 48 Hz, 25 FPS için 50 Hz, 60 FPS için de 60 Hz'e kendini getirerek sağlıyor. Bu sayede işte sinema formatındaki 24-25 kare çekilen videoları siz 48-50 Hz şeyinde tam denk gelecek şekilde düzgün ve akıcı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu da önemli artılarından 1-2. Dokunmatik hassasiyeti de 270 Hz olduğunu söyleyelim. Bu sayede daha akıcı bir oyun deneyimini bizlere sağladığını söylemek istiyorum bu cihaz için. Tabii ki bu kadar güzel özellikleri olan cihazın bir de deneyim tarafındaki sunduğu şeyler önemli. Yani ekranımız iyi, işlemcimiz iyi, hoparlörümüz iyi, telefonun tasarımı iyi. Kamera noktasında da zaten güzel bir tasarım, daha doğrusu seçim burada yapmışlar. Baktığımızda 64 megapiksellik f1.9 diyafram açıklığı sunan ana kameramız, 8 megapiksellik ultra geniş açılı kameramız f2.2 diyafram açıklığı ve 120 derece çekimler yapabiliyor. 2 megapiksellik de makro kameramız var. 4K'da video çekebilme özelliğine sahip. Kameralar da burada güzel olunca bir de işin tabii ki Poco tarafındaki önemli yanlarından biri de turbo şarj ve batarya kısmı. Batarya kısmında burada 5080 mAh'lik bir bataryamız var. X3 GT'ye göre 80 mAh arttırılmış. Bu da önemli bir artı sağlıyor ama 67 wattlık turbo şarjla beraber geliyor ve telefonu taktığınızda 46 dakikada %100'e çıkabilme kabiliyetine sahip. 46 dakikada %100 olmasından ziyade anlık ara şarjlarla çok çok iyi bir deneyim sağlıyor. Örneğin işte ofisten çıkarken ben hep bu örneği veriyorum. Bir anda ekstradan planınız oldu, dışarıda yemeğiniz oldu. Arkadaşlarınız aradı, hadi bugün bir buluşalım, birer çay kahve içerim vesaire dediler. O sırada bir baktınız %20 şarjınız var. Bu bana yetmez, eve döneceğim, Hanım, annem, babam falan filan haberleşeceğiz. Ne olacak dediğinizde siz hazırlanırken telefonu şarja takıyorsunuz. Siz hazırlandığınızda %50'nin %60'ın üstüne çıkmış oluyor ve o akşam dışarıda geçireceğiniz geceyi de rahatlıkla sizlere ekstra da katmış oluyor. Böyle bir avantajı oluyor tabii ki. Bu da oldukça önemli. Ben bunu gerçekten seviyorum çünkü kendim farklı farklı cihazlarda deneyimlemiştim. Burada da deneyimlediğimde çok keyifli bir deneyimi bana sağlıyor. Bu açıdan baktığımızda işte her şeyin yanına bir çek koyabiliyoruz ve büyük ihtimalle fiyatı da net bir şekilde açıklandığında ki şu anda alt açıklamalar bölümünde görebiliyorsunuz. Biz bu videoyu çektiğimizde resmi satış fiyatı belli değildi ama bu video çıktığında zaten satış fiyatı belli olmuş olacak. Açıklamalar bölümünde ve yorumlarda görebilirsiniz. Hani fiyat olarak aşırı uygun bir durum olmayacak. Ekonomi sağ olsun böyle bir durumda. Hani aşırı uygun dediğim aslında kendisi tabii ki yine o fiyat performans dengesine dikkat ediyor olacak ama hani günümüzdeki enflasyon neticesinde her cihazın fiyatı yükseldiği için bu da genel olarak yükselmiş olacak ama kendi kategorisinde bir amiral gemi kategorisinde yine tercih edilecek telefon olduğunu düşünüyorum. Zaten incelemesi gelecek. Orada fiyat dengesi daha uzun süreli kullanımıma göre sizlere artısıyla eksisiyle X4 GT'yi de anlatıyor olacağım. Ama benim çektiğim fotoğraflarla, izlediğim içeriklerle, yaptığı içerikle gerçekten tam manasıyla Türkiye'ye gelmesinden sevindiğim çok da şık bir telefon olmuş diyelim. Peki sizler POCO X4 GT hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu kadar güzel özelliğin toplanmış olması 144 Hz'i ve IPS ekran durumunda sunduğu Dolby Vision DCI-P3 renk gamut destekleriyle beraber gerçekten şahane de bir ekran sunmasıyla benden onayı aldı. Sizler de kendi düşüncelerinizi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Ekstradan X3 GT ile zaten bir kıyaslaması gelecek ama incelemede de sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlar bölümüne bekliyoruz diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir telefon videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.